Merhabalar, ben Doktor Muammer Karakaş. Özel Erciyes Hastanesi'nde genel cerrah olarak çalışmaktayım. Bugünkü konuşacağımız konu obezite ve özellikle obezite cerrahisinde kullanılan tüp mide ameliyatı olacak. İnsanlık tarihinde her döneminde obezite yani şişmanlık insanın başına büyük problemler açmıştır. Biz yaşamın her döneminde gözlemlediğimiz şudur ki insanlarda hem sosyal hem fiziksel hem de ruhsal olarak çok ciddi hastalıklara yol açtığını görüyoruz. Obeziteyi ortaya koymak için öncelikle beden kitle indeksi dediğimiz bir değer var. Onu araştırıyoruz. Ondan sonra nasıl bir ameliyat yapılacağını, hangi tür ameliyatın daha iyi olacağı yönünde belli bir sonuca varıyoruz. Beden kitle indeksi insanın boyu ve kilosunu öne sürülerek yapılmış bir matematiksel bir değerdir. Bu değer 35 ve 35'in üzerinde olduğu zamanlarda ek problemi olan obezite yani şişmanlık artı kalp hastalığı, şeker hastalığı, tansiyon yüksekliği, uyku apne sendromu gibi durumlar olduğu zaman tüp mide ameliyatı rahatlıkla yapılabilir. Yandaş problemleri olmayan şişman hastalarda, obez hastalarda beden kitle indeksi yani vücut kitle indeksi 40 ve üzeri olduğu zaman rahatlıkla yapılabilmektedir. Biz tüp mide ameliyatlarında midenin %80'ini çıkarıyoruz. Geriye az bir volüm olan bir mide kısmı kalıyor. Bununla amaçlanan iki etkiyi amaçlıyoruz biz burada. Öncelikle mide volümü yani hacmi küçüldüğü için yiyeceği gıdaları daha kısıtlı alma durumunda kalıyor. Bir diğer önemli etkisi de çıkarılan kısımda iştah hormonu da çıkarıldığı için yeme isteği en aza inilerek hastanın iştahı da azaldığı için yeni bir yeme alışkanlığı oluşuyor. Tüp mide ameliyatlarında hazırlık safhasında öncelikle bizim hedeflediğimiz ameliyat olabilir mi? Ameliyata engel bir durumu var mı hastanın? Genel anestezi alacağı için önce ona bakarız. Ameliyat olabilir durumu ortaya kondu, ameliyat olabilir dendi. Bir diğer önemli aşama da ameliyattan sonra kilo vermeyi etkileyen başka hastalıklar var mı? Onları da araştırıyoruz. Bu iki engeli aştıktan sonra ilgili branş doktorları da hastayı değerlendirip gördükten sonra ameliyata alıyoruz. Ameliyattan sonra ilk bir ay içerisinde daha çok sulu gıdalar, protein desteği ve vitamin desteği veririz. Bir aydan sonra katı gıdalara geçebiliyoruz. Özellikle midede şişecek olan, şişme durumunda olan işte makarna gibi, buğday gibi, pirinç gibi gıdaları biraz daha özenli kullanıyoruz. Artı gazlı içecekler, Ve alkol durumu da varsa bunların kullanımı en aza indirilerek doktor kontrolünde olması gerekir. Özetle söyleyecek olursak tüp mide ameliyatı çok güvenli kullanılabilen, komplikasyonları yani ameliyat sonrası, ameliyat anında ve ameliyat sonrası çıkabilecek aksilikleri en az olan, dünyada güvenle kullanılabilen etkili bir ameliyattır diyebiliriz. Tüp mide ameliyatları Özel Erciyes Hastanesi'nde çok rahatlıkla, güvenle yapılabilen bir ameliyat olduğunu da sizlere söylemek isterim. Hoşça kalın.